Küçük ev aletleri ihtiyacınızı tek seferde karşılayan Goldmaster Royal Siyah Evlilik Paketi üstün özellikli ürünleriyle mutfağınızdaki en büyük yardımcınız olacak. Her mutfağa uyumlu, elegant siyah rengiyle mutfağınıza şıklık katacak. Çay makinesi, Türk kahve makinesi, blender set ve tost makinesinden oluşan dörtlü set mutfağınızda en sık kullandığınız ürünleri içeriyor. Set içerisindeki tost makinesi yapışmaz plakaları sayesinde hem ızgara hem de tost yapmanıza olanak sağlar. Isı ayar düğmesinden balık, biftek, sebze ya da tost için ayarlama yapabilirsiniz. Çıkarıp takılabilen plakaların temizliği oldukça kolaydır. Aynı anda 6 adet tost pişirebilir. Goldmaster çay makinesi ise patentli, damlatma yapmayan ağız tasarımı sayesinde sofra örtülerinizin temiz kalmasını sağlayacak. Aynı zamanda su ısıtıcısı olarak da kullanılabilmektedir. 1.2 litre demlik, 2.4 litre paslanmaz çelik haznesiyle tek seferde 25 bardak çay içme imkanı sunar. Geniş kapasitesi kalabalık misafirlerinizi ağırlamanızda yardımcıdır. Bir diğer patentli ürünse Kıvam Türk Kahve Makinesi. Normal pişirme moduna ek, geleneksel kahve tadı için ağır ateşte pişiren közde modu da bulunan ürün tek seferde tam 5 fincan kahve yapma olanağı sunuyor. Patentli akıllı yerleştirme tasarımı, taşma ve sesli ışıklı uyarı sistemleriyle pratik kullanımlıdır. Dördüncü ürün ise doğrama, çırpma ve karıştırma fonksiyonlarına sahip olan Blender settir. 1500 Watt yüksek performanslı olup 4 bıçağa sahiptir. Yoğun geçen evlilik hazırlığı sürecinde işinizi kolaylaştıran ve sizi doğru ürünlerle tek paket altında buluşturan Goldmaster, mutfakta işinizi kolaylaştıran, sürekli elinizin altında bulunan ürünleri aynı set içerisinde bütçenize uygun şekilde sunmakta. Sahip olduğu teknik özellikleriyle üstün kullanım sağlayan bu ürünler modern tasarımıyla mutfak dekorasyonunuza şıklık katar. Set içerisindeki ürünlerin detaylı anlatımına YouTube kanalımızdan erişebilir, sağ alttaki ikondan kanalımıza abone olabilirsiniz.